Toraja halkı için ölüm hayatın sonu değil, ruhun atalar diyarına yani Puya'ya doğru başlayan kutsal bir yolculuktur. Sevdikleri vefat ettiğinde onları hemen gömmezler. Önce to makula denilen bir dönem başlar. Vefat eden kişi hala hasta kabul edilir, evde tutulur, ziyaret edilir ve bakım görür. Ancak bu bekleyişin ardından ruhun huzura ermesi için düzenlenmesi gereken en önemli ritüel başlar. Rambu Solo. Rambu Solo yalnızca bir cenaze töreni değil, aynı zamanda bir sosyal yardımlaşma, onurlandırma ve dini sorumluluk biçimidir. Törende kurban edilen bufalolar ruhun Puya'ya olan yolculuğunda bir niye olur. Ne kadar çok bufalo kurban edilirse yolculuk o kadar hızlı ve onurlu kabul edilir. Özellikle Tedong Bonga denilen nadir türler bazen on binlerce dolara alıcı bulur. Törene katılan herkes yanında bir şey getirir. Pirinç, domuz, manda ve tıpkı bizim düğünlerdeki takı listesi gibi kim ne getirmiş dikkatle kaydedilir. Bu hem sosyal bir bağ hem de gelecekteki törenlerde bir çeşit karşılıklı dayanışma hesabıdır. Bu sistem Toraja halkı arasında nesiller boyunca süren bir yardımlaşma kültürünü ayakta tutar. En dikkat çekici olan ise şu: bu törenler Hristiyanlığı benimsemiş bir toplum içinde gerçekleşiyor. Ancak ev sahiplerinden birinin Müslüman olması bize inançların bu topraklarda nasıl iç içe geçebildiğini ve geleneklerin dinlerden bile daha güçlü bir bağ kurabildiğini gösteriyor. Bu videoda sadece bir ritüel değil, bir halkın ölüm karşısındaki direncini, inancını ve dayanışmasını izleyeceksiniz. Say hello to Turkey.
Hello. Hello from Toraja. Yeah, from Indonesia, Toraja, Indonesia.
Yeah.
Sulawesi. Yeah.
Jensen'le e, bugün arabayı o kullanıyor.
Yeah.
İki arkadaş bulmuştuk otobüsle gelirken arkadaşlar. Onlara, onlarla da iletişim kurduk beraber yapalım diye. Normalde scooter'la gitmeyi planlıyorduk. E, onlar scooter kullanamadığı için hadi araba kiralayalım dedik. Yerler biraz ıslak, birazcık soğuk gibi geldi hava. Derken beşinci kişi de katıldı.
Bu zorlu yolculukta hiçbir destek olmadan bu yolculuğu, bu zorlu süreci beraber atlatıyoruz arkadaşlar. Sadece bir beğeni, yorum, paylaşma olarak da desteğinizi bize sunarsanız seviniriz. Bu manene törenini YouTube'da gidip gören ve bu Toraja kabilesinin dinini bu kadar detaylı anlatan başka bir YouTube kanalı belki de yoktur. Türk YouTube kanalı en azından. Destek olursanız bizi mutlu edersiniz.
Bak onlar ama yan sarmışlar.
Etek giymeniz lazım burada arkadaşlar. Kadınsanız, erkekseniz şort falan sorun değil. Tişört. Bunun içinde bir tane ölü var ve defnedilecek. yirmi senedir bekleyen ölüler var burada. Aileler, aileler düğün gibi geçiyor arkadaşlar törenler. Bufalolar sayesinde e, cennette daha yüksek seviyeye ulaşacaklarına inanıyorlar. Bir bufalonun da fiyatı otuz kırk milyondan başlıyor. Aileler e, kişi başı en düşük gelir üç milyon civarında. Bufalo alabilmek için Bufalo alabilmek için çok fazla çalışmaları gerekiyor. Bu nedenle de yirmi seneye yakın yirmi seneye yakın mezarı böyle bekleyen ölüler var. Aileleri onlara hak edecekleri bir tören kutlayabilmek için. Ölülere saygı çok fazla burada. <laughs> Şekerleri abiler aralarında paylaşıyorlar. Yerellere saygımızı da böyle gösteriyoruz. Sigaralar ve şekerlerle. Uf, maşallah. İki sene önce gelmeyi hayal bile edemeyeceğimiz yerlere gelip birisinin törenine katılıyoruz. Nasıl bir duygu?
Şu bufaloyu mu götürecekler, yazık ya.
Büyük ihtimalle. Nasıl bir duygu diyorsun sen, bufalo diyorsun hala.
İşte duygum ortada. <laughs> Bufalolara üzülüyorum.
Hmm. Düğün gibi arkadaşlar buradaki törenler.
Burada da iki tane çocuk.
Tören alanına vardık. Kesilmeyi bekleyen hayvanlar.
Musik,
Hello, my name is Neni. Um, now I'm in Toraja. Uh, I'm very like Turkey, like uh, Cappadocia, and then maybe uh, one day I want to visit Turkey.
İnşallah. We expect you every time.
Inshallah, I mean, yeah. Thank you, thank you so much.
You can visit us if you come.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Safranbolu World UNESCO Heritage City. Well preserved Ottoman city.
Oh, okay. Your pronunciation like Arabian, so sometimes not Arabian.
Not not Arabian. Uh, the Turkish Turks are Turks.
It is different, different, right?
Just uh, yeah yeah difference.
Yeah. Okay. You, my auntie, yeah.
Arkadaşlar, Nani ablayla tanıştık burada. Kendisi Müslüman, annesi de Müslümanmış. Babası e, Hristiyan. E, your uncle died.
Yeah, my auntie, my uncle, uh, my relatives here, but just, just, uh, yeah, just a little bit uh, Muslim.
Amcası, teyzesi, amcasının cenazesi için buradayız.
Maybe one or two.
Gördüğünüz gibi
Is it what you choose, the religion?
Sorry.
Is it what what you choose, the religion, or it comes from family?
Uh, because my my father are Muslim. Yeah, when when my mother married with my father.
Hmm. Huh. So your mother is also
Yeah, yeah, Muslim.
hı hı.
Yeah, my mother Muslim.
Babası Hristiyan, amcası Hristiyan.
So your mum converted to Islam.
Bir an
She was Christian.
Yeah, before that, uh, she is Christian, and after that, when get married my father, uh, she become a Muslim.
annesi Müslümanlığı seçmiş.
So this village is mixed Christian and Muslim.
Um, not really, but because uh, what is this is my uncle funeral ceremony. So yeah, we are a relatives.
So everyone's together and it's one.
Yeah, we are together here.
Hmm.
Yeah. Uh, drink tea with uh, just a little bit sugar.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Tea or coffee?
Uh, tea's lovely.
Tea, tea.
You want a tea? Uh,
Hmm. Ablalarımız falan burada.
thank you so much.
Uh, yeah.
Misafirperverlik had safhada.
Oh, oh, no, I thank you.
Yeah. Nanti diminta lagi ya, minta lagi.
Terima kasih.
Hmm.
Oh, it's delicious.
Oturduk burada arkadaşlar. Şöyle bir ortamda.
Diabetes is can be an issue. These are like the Indonesian ones, so they've got some cloves inside.
Uh, I have seen this in
Hemen şöyle bir ikramda bulundular. Misafirperverlik çok iyi. Ablamız da Müslüman çıktı bu arada. Annesi ve e, kendisi Müslümanmış. Şimdiye kadar nasıl aşkım?
Çok değişik, çok enteresan. Yani çok iyi insanlar ama uluslararası bir ortam da var. Değişik yani insanlar, Hristiyanlar, dinler bir arada.
Kız mesela bak, normalde Müslümanlar karşı cinsin elini tutmaz ya. Nani abla mesela tokalaştı benimle. Başı kapalı.
Yanımıza oturdu yani.
Yanımıza oturdu sağ olsun.
Güzel bir şey bence. Ve Müslüman olduğu için de ben şahsen daha şey hissettim, yakın hissettim. Arkadaşlar resmen düğün havasında geçiyor ya. Birbirleriyle şakalaşıyorlar, çamurlu çamur döküyorlar birbirlerinin üstüne. Çok enteresan bir ortam. Her tarafı insan dolu arkadaşlar. Tüm bu çatılarını gördüğünüz yerlerin içinde insanlar oturuyor. Bizi de görünce hemen bir tane muşamba açtılar, oturttular. Aynı düğün gibi geçiyor arkadaşlar. Bakın kameraman var. Anonsçu var. Şakalaşma var, gülme var.
Satu, dua, tiga. Ya, satu, dua, tiga.
Yüzlerce kilo ağırlıkta arkadaşlar bu. Onlarca kişi taşıyor. Nani ablamız.
Tahta merdivenleri böyle ha- yalap şap o, o an yapıyorlar zaten on on beş dakika içinde ve o ağır e, tabutu oraya on beş yirmi yaş arasındaki gençler çıkarıyor.
Cenazeyi oraya oturtacaklar.
E, çıkarırken böyle e, geç mesela üç yıl önce falan merdivenin kayması sebebiyle işte kişiler tabutun altında kalmış, bir genç onun altında can vermiş. E, bu da aslında bize şeyi gösteriyor. Cansız bedenin ne kadar onlar için kutsal olduğunu. Risklere rağmen değiştirmemişler sistemi. Hani aşağıya koyalım dememişler. Yine oraya çıkarıyorlar zorluklarla.
Çünkü yüksekte olmalı.
Evet.
Tanrı yani göke yakın olmalı. Çünkü onun da sebebi arkadaşlar, bu eski animist dinin ismi tanrıların izinde, ölmüşlerin izinde gibi
Hı hı.
Sonunda yerini yerleştirdiler.
bir e, çevirisi var.
Bir yıldır bekletilen bu cenaze arkadaşlar şimdi gerçek anlamda ölü oluyor. Buraya yerleştirildi. Tören başlayacak. Artık huzura erecek kurbanlardan sonra. Hortum şeklindeki bambulardan yapılan uzun bir çubuk arkadaşlar. Bu, bu cenazeyi buradaki yapıya bağlıyor ve hı hı, bufalonun boynuzunu sembolize ediyor. Hayvanı bağlıyorlar şimdi tepeye. Gördüğünüz bufalo arkadaşlar on altı milyon rupiyaymış. Yazık hayvanın gözünün önündeki korkuya bakar mısınız ya? Çok fena bir yağmur yağıyor. on altı milyon rupiye arkadaşlar otuz iki bin T L yapıyor. Ve buradaki insanların kazandığı para üç milyon civarı. Yani on aylık, bir senelik maaş. Yazık hayvan. Korkudan nasıl bakıyor öyle ya? Anne karnından ölümüne kadar çocuğunun, çoluğunun, torunlarının hepsinin, e, biyografisi okunuyor arkadaşlar. E, çoluğunun, çocuğunun fikirleri de anlatılıyor merhum hakkında. Böyle oturduk. Yakup abi burada. Edi ile Tom burada. Böyle takılıyoruz. Şu evler arkadaşlar altında oturdukları pirinç depolamak için. Burası bir köymüş. Bizim homestay'deki gibi. Evi koydukları şey, cenazeyi koydukları yer orada, kutsal yer. Aile buradaki evde yaşıyor. Şuralarda yaşıyorlar. Böyle yani. Merhumun eşi burada yaşıyormuş. Kurallardan bahsedilince hey diye ses çıkartıyorlar. Onaylamayı, onaylama sesiymiş bu da. Olur da birisi bir şeyini kaybederse mesela örneğin telefonunu, bulan kişi onu aileye getirmek zorunda. Ama olur da götürürse bu kişinin ruhu ona kötü şans getireceğine inanıyorlar. Burada ilk kurbanı verdiler arkadaşlar domuzlarla. Başlarlar. Bunları gören hayvan bakın nasıl titriyor korkudan. Gözyaşları akıyor. En kötü durumdaki ailenin en az on bufalo kesmesi gerekiyormuş arkadaşlar. En zengin aileler... Ay.
Tüylerinden arındırmak için uygulanan yöntem. Sadece turistler üzgün arkadaşlar. Karşıdaki kızların durumuna baksanıza, onlardan anlayabilirsiniz. Şu anda çok fena koku kokuyor. Öyle böyle değil. Hayvanların tüylerini çünkü yakıyorlar, derilerini temizlemek yerine. Vay be. Arkadaşlar, Buffalo'da öyle seçemiyorsunuz. yirmi dört Buffalo'da yedi farklı çeşit gerekiyormuş. Ne bileyim, kafasının ortasında beyaz olan, vücudunda farklı desen olan. Çok değişik bir inanış şekli. Ama bir kurban gerekiyor yani. Onu e, gökteki Tanrı'ya kavuşturması için. Buffalo'ları ya da verilenleri yazmalarının sebebi de şuymuş. yirmi dört tane bufalo gerekiyor törenler için. Ama bu etraftan hediye olarak da gelebiliyor. Aynı bizim takı törenleri gibi ya. Takı töreni başladı arkadaşlar şimdi de. Hangi misafirden ne geldi onlar boyanarak belli, belli ediliyor. Gelenler böyle tavuktur, domuzdur, bu tarz hediyeler getiriyorlar. Aa.
Nereden gideceğiz? Buradan mı?
Ne olmuş ya? Ölmüş mü bu? Nefes de almıyor. Ah canım.
Can çekişiyor.
Terona keluarga ne rapan dari ne banua naban ne bobi mangura. Betul pa. Terona keluarga ne rapan dari ne banua naban ne bobi mangura.
Albino nerede?
Bye.
Okay, thank you so much.
Thank you.
Terona ne keluarga ne rapan dari ne banua naban ne bobi mangura.
Mister Nani. Aslan, aleyküm selam. Nereden gideceğiz? Şurada. You too.
Bizim düğünlerde videoya çektikleri gibi videoya çekiyorlar ya.
Aynen.
Ndara bonga te. Bongana ne seli indian pangabasi na pawimatan. Betul pa. Bongana ne seli indian pangabasi na pawimatan.
Buraya ayakkabıyla gelerek çok büyük bir hata yaptık.
Çok üzüldüm ya.
Aynen.
Hiç bana göre değil. Burunları yara olmuş asılmak.
Vallahi ya. Ne diyordum bebeğim?
Ne diyordum? Video görünce kalıyorum ben böyle.
İnsanlar, insanlar çok güzel.
<laughs> İnsanlar güzel, doğa güzel ama bu da gelenekleri de olsa bir iç, insanların içinde burkuyor.
Aynen öyle. Kötü oluyor.
Bir yolu bulun, bulunduğunda eminim et yemeyi bırakacağım ama öyle de bir durumum ki şu anda demirim dipte zaten.
Burnunu kanatmış. Vallahi.
Zaten et yemeyen insanlarız biz. Mümkün olduğu kadar az yiyoruz.
Görmeyerek vicdanımızı rahatlatıyoruz en azından.
Bilmiyorum. Üzücü. Bir gün önce ben sanırım vejetaryen oldum demiştim ama bu et de çok güzel ya.
Hopefully they can see us and bring us a good luck. That's the hope. Always the hope. It's, so something that we do in Toraja, like the offerings, ritual,
Manene ölüleri çıkartmak değilmiş arkadaşlar. Mezarı ziyaret etme.
Alt yazı yaparsın sonra.
funeral, manene, is about hope.
Hope?
Hope, like a hope for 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 from our ancestors. Hopefully they come back to us and bring us good luck.
Wow.
Hopefully they remember us because we still take care of them. Yeah.
Hmm.
So you believe they are in the some uh, good place? They are in a good place and you are expecting their prayer for you too.
Mm-hmm. Yeah.
Okay.
So actually, it's not like a praying, like visiting the grave is not like a praying, but it's like there is some hope.
Yeah.
Yeah.
Do they believe that uh, their ancestors' souls are there or just in heaven?
Mm. Yes. It, so there are two steps in our in our uh, there are three actually. There are three steps in our belief.
Hı hı.
So when the body is still in the house, so that's mean the soul of the body still together with the family. But when we do the funeral like today, when they slaughter one buffaloes, so that's mean the soul of the body will going to the to the paradise with the soul of the buffalo.
Hı hı. Hı hı.
Yeah, and then the soul can be a deata. Deata means like uh, important people, like uh, important soul. So that's the people, that's the spirit can bring a good luck for the family.
Hmm.
Yeah, that's why sometimes people slaughter many buffaloes. So hopefully the souls become a dewata. Hopefully the souls become a uh, like a, like a, like a, uh important spirit in the paradise.
Hı hı.
Yeah.
The sacrifice is similar to our uh, religion also.
So the sacrifice, mm, we, we also believe that the, the, the buffalo can cross the bridge.
We are Muslim. Uh, you know the Eid, yeah. Hı hı.
Buffalo. Only the buffalo uh, know the way going to the paradise.
Hı hı.
It's not another animal. That's why we have a buffalo here, because buffalo, they already have a promise to Torajan people. They already have a like a big deal for Torajan people that they have to take care of us. They have to bring our soul going to the paradise. That's why they are come here. There's a story about the buffalo, exactly. Like actually we don't have a buffalo before, but because buffalo came here to choose this place for living, because there is like a big responsibility of them. So that's why they're staying here, and then they already know they will going to slaughter it. Yeah, that's the mythology. That's the mythology of Toraja. We don't know exactly. We don't, we never know about the, the feel of the animal. We never know about them. But that's the belief of Torajan people.
So is it so expensive having a buffalo?
Actually, yes, very expensive. I still remember in the past time when we did the funeral to my grand grandma, and then my grandpa buy the buffalo only for five million rupiah, and then now there is no buffalo for five million rupiah.
Hı hı.
Even like under ten million, there is no buffalo. So all the buffalo is like twenty million, thirty million, fifty million, seven hundred million for the albino one, even sometimes more.
Hı hı.
Yeah.
Bizdeki gibi kırk bin lira, elli, yüz bin liraya kadar gidiyormuş.
So that's why the funeral is just really special. I mean, Torajan people, we know that it costs a lot of money, but we prepare it. We know all the people will pass away.
Hı hı.
We know all the, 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 the people will go into the paradise as long as you have a buffalo. Yeah.
What is the minimum wage here?
About minimum, like salary.
Wage? Salary?
The salary is not so big. Salary is like three million per month or five million for the good salary.
Hı hı.
Oh, so uh, you have to be rich to have a buffalo.
Exactly. It's not that easy. So,
Kazandıkları altı milyon, altı bin lira.
Is marriage also a big deal?
so uh,
You make big parties for marriage?
we do, but in the past time, people only marriage like just like a simple things, like uh, the wife.
Also, it's not a tradition to do big marriage, but the funeral, yes.
Oh no, yes. People in the past time only talk between the parents and yeah, they get marriage. But now because the Western uh, uh, tradition come, like they have a church, they have like a beautiful dress, and yeah, after that they do like in a traditional way with the dress, uh, with, uh, with the uh, traditional dress, and then yeah, it's wedding wedding also big. It's cost also a lot of money because they do slaughter a lot of pigs for food, and then there are many people come to you. Of course, your family need to feed them.
Uh, so in Toraja, when somebody come to your house, then maybe to your funeral or maybe to wedding, that you have to be promised that you have to feed them. Uh, the house looks like a shape of the buffalo horn.
Uh,
Is it uh, Christian religion or mixed? Uh, you mix, yeah.
Actually, we do mix. That's a mix. Yes. Yeah.
There's a new religion in Africa called Chrislam, and uh, they, they, they follow Islam and Christianity.
Islam. Oh, really?
Yeah, Chrislam.
That's good then.
Yeah.
That's good. That's
Actually, uh, in Gagauzia,
But do they eat the pork?
they believe in Christianity, but uh, the
No, right? Islam. Christian Islam.
No, many Muslims will rather drink
majority of the symbols are Islamic.
Okay.
alcohol than uh, eat the
Well, oh wow, where's that?
In Gagauzia, in Moldova,
pork.
I don't know why.
In Moldova.
Gagauzans are
I don't know why.
Wow.
They say the pork is very
Turkic people.
Interesting.
pure, but uh, the wine, what about the wine?
And they pray in uh, church for Allah.
But they drink the
Oh wow.
Yeah, they say Allah,
Yeah,
alcohol, but not the pork.
but they pray in church.
Same haram.
<laughs>
Wow.
Huh?
and they uh, use
Haram.
Haram, yeah.
headscarves while entering to the
It's not. It's not.
Okay.
church.
So how are they Christian?
And it's funny, like, I have a friend, he
Uh, due to the Soviet influence,
Ah, I see.
drinks, he eats everything, but
Okay. So they're Coptic.
after the uh, Ottomans' contraction from
then he judge other Muslims and say they are not Muslim.
No.
the
Hmm.
They are not Muslim.
region.
And I
Interesting.